Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Hayırlı Ramazanlar diliyorum ve hemen tarifime geçmek istiyorum. Bugün menüde bezelye yapacağım. Tencereme yemeğimin yağı için biraz tereyağı, biraz da sıvı yağ ekledim ve hemen ardından soğan, bir diş sarımsak ve havucu ekliyorum. Soğanların ve havucun orta ateşte biraz kavrulmasını bekliyorum. Soğan ve havuç kavrulduktan sonra biraz doğramış olduğum biberleri ekliyorum. Biberleri soğandan biraz geç ekliyorum çünkü biberle soğanın pişme süreci farklıdır. Biber soğana göre daha hızlı pişiyor ve biberin fazla ölmesini istemediğim için soğandan biraz sonra koydum. Ve bir yemek kaşığı da biber salçası ilave ediyorum. Tekrar karıştıralım. Salçamız da kavrulduktan sonra bir tatlı kaşığı pul biber ilave ediyorum. Pul biberi bu süreçte eklersek yemek daha güzel oluyor arkadaşlar. Hem renk olarak da harika oluyor. Ve rendelemiş olduğum domatesi de ilave ediyorum. Domatesi de ekledikten sonra kapağını kapatalım ve domatesin biraz pişmesini sağlayalım. Domatesin de pişme sürecini tamamladı. Ve hemen bezelyeyi de ilave edelim. Tekrar kapağını kapatıp biraz pişmesini bekleyelim. Bezelye de biraz piştikten sonra bir tekrar karıştıralım. Ve bu süreçte de patatesini ekleyelim. Bu kadar malzemenin içinde en hızlı pişen patates olduğu için en son patatesi ekliyorum. Ve tekrar kapağını kapatıp biraz da bu şekilde pişirelim. Bir kontrol edelim yemeğimizi.
Ve artık suyunu ekleyebilirim. Yemeğimize sıcak su ekliyorum. Üzerini kapatıncaya kadar su ekledim. Sebze yemekleri yaparken arkadaşlar sıcak su ekleyin mümkünse. Eğer ki soğuk su eklerseniz sebzeleriniz tekrar sertleşir ve pişmesi çok geç olur. Kapağını kapatıp pişmeye bırakalım. Bezelyeyi bir kontrol edelim. Yemeğimiz pişme sürecini tamamladı arkadaşlar. Ve burada hazırlamış olduğum karabiber, kimyon ve pul biberi ekliyorum. Ve altını kapatıyorum. Karabiber ve kimyonu yemeğinize ekledikten sonra çok kaynatmayın arkadaşlar. Çünkü yemeğin rengi o zaman e, siyah oluyor ve yemeğin rengi bozuluyor. Baharatını ekledikten sonra kapatalım. iki üç dakika dinlemesini bekleyelim. Yemeğim dinlendikten sonra servise alabilirim. Kıvamı oldukça güzel oldu. Ben tuz ayarını arkadaşlar, e, salçam tuzlu olduğu için tuz eklemedim. Tuz oranı bu şekilde iyi oluyor. Bugün de arkadaşlar bezelye yemeği yaptık hep beraber. Servise hazır. Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Evinizden huzur, mutfağınızdan bereket, bedeninizden de sağlık eksik olmasın arkadaşlar. Hayırlı Ramazanlar. Hoşça kalın.